Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Wither Stone'u biliyor musunuz? Yine bir Minecraft moduyla geldim. Wither Stone'u biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız biliyorsunuzdur. Onun modunu yükledim, hemen bakalım nerede. Ama çalışmaya da bilir diyecektim burada. Şöyle bir şey. Koyuyorum şimdi, modu yükledim. Çalışmaya da bilir. Çalışmazsa hayal kırıklığına uğrarım. Aha. Oy, vurma vurma. Toprakları çekiyor içine. Wither Stone. Arkadaşlar, bu birazdan galiba büyüyecek. Şu an vuruyor deli deli. Bütün blokları topluyor valla. Baya uzaklara vuruyor. Allah Allah.
Nasıl yaptın abla kamerayı?
Bu ne yapıyor şu an? Büyüyor gittikçe büyüyor. Oy! Wither kafaları. Benim aklıma bir şey geldi. Hadi be. Gel lan buraya Wither Stone. Git bak, onları bana atma. Kötü olur. Gel lan, ne yapabilir ki? Gel gel. Atarım böyle sana onu yere. Gel bakayım buraya. Refleks. Refleks. Bak git, kötü olur. Lan gel lan buraya. Hop. Al ye bunları. Bu bana vuramıyor. Çek lan, yiyorsa beni de içine çek. Bak içine çekme lan beni. E bu ne? Ben kaçayım da şundan. Yine saldırıyor bana. Ben bunu geri onu atabilir miyim? Sen. Gel bakalım diyor. Yok, atamıyormuş.
Bu vuruyor lan bana. Kaçtım. Gel gel. O refleks. Gel. Bekle. Tam videosu olmasın nasıl gel lan buraya, bekle. Bekle oğlum. Sen beni daha tanımadın galiba. Ben senden daha güçlüyüm hadi. Ver bakalım. Anca uçar kaç. Sen anca uçma kaçma bilirsin. Biz buradan ne geçip ne geleceğiz yani. Bekle. Totem de alalım bir tane. Şimdi ne var ne yok alıyorum. Tamam. O şimdi gel. Karşı. Gel bakalım sen şimdi. Oo, feci oldu. Gel gel. Oo, git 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 git. Sen kimsin lan? Bekle. Oo oğlum. Slime'lar gidin ya. Sevmedim bu. Şey lan bu slime'lar. Gel bakalım buraya. Bakayım. Gel gel. Tut şunu. Gel gel. Ne oldu? Patladı. Öldürdüm. Ez çerez. Mayonez. Ya bu kadar kolay mıydı? Gel lan slime'lar, sıra sizde. Bu kadar kolay mıydı yani? Deseniz oğlum. Ezdim diye. Kolay mıydı oğlum bu kadar? Beklemiyordum ben. Bunlar niye demiyor? Öldürdüm diyorum. Patladı. 2-3 oka patladı lan. Ding, ding. Tamam, buradaydı. Baksana delik bir açtı. Katman kayasını kırmış. Hayvan. O ne? O ne? Gerçek bir Strong geldi lan. Allah'ım, tut tut tut. Orada patlamamış. Versiyon değiştirmiş. Al tut bunu. Al tut bunu. Bu ne zaman aşağı inecek? 2 dakika bekleyin.
Gelsene ki. Ok atıyor. Oha, yanına gidiyorum. Oy, bu ne lan? Kanka buna ne oldu? Sana ne oldu baba? Asıl havaya ne oldu? Etrafa ne oldu? İçinden geçebiliyor. Şu kafası. Aha, kafası burada. Ben bunu öldürürüm. Ben bu moddan bir bok anlamadım. Hiçbir şey anlamadım bu moddan. Oğlum ağır çekimde gidiyor. Bunlar 2-3 kez vurunca gözleri çatlıyor. Bunun çatlak değil ama şimdi çatlıyor. Çatladı. Ve buna bakalım. Arkadaşlar bayağı bir yöntem verdim de bu mod zor, zor oldu. 2 saattir orada dönüyor. Yanına falan da gittik arkadaşlar. Bu mod zor oldu. 2 saattir ok atıyorum. Yanına gittim. Bak hiçbir şey olmuyor. Sadece oyunu kastırıyor. O yüzden bu mod zor. Arkadaşlar ben size ne dedim? 20 abonede bu modları nasıl yüklediğimi gösterecektim. Ama şu an 20 abone olmadı, göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Bu sefer de Poppy Playtime moduyla buna geldim. Bakalım bu neymiş? Televizyon buldum lan yanlışlıkla. Bu ne mesela? Poppy Playtime televizyonu. Lan öldü.
Peki. Ya bunlar nerede acı? Sadece popülerken televizyon mu var? Yo, buradalar, buradalar. Kisimisi falan gördüm. Daha var, bayağı var. Ana bu şey değil mi? Neyse git. Bu da büyük. Lan niye kapıştınız? Kapışmayın. Bu herkes cani lan bu. Oo beyaz. Bakalım cani lan bunlar. Oo asılmış. Bu iyi sevdim. Bu ne? Oo bunda pembesi. Kisimisi gel buraya kisimisi. Poppy var bir de şeyinde. Arkasında da Poppy var. Ya pembesi. Ha bu mal bir de. Kisimisi en sevdiğim oldu. Şimdi bunları atarım. Geri kalanları yapalım. Bekle, geri kalanlar nerede? Bu var. Bu var. Bu var. Leon. Bu var. Bu. Bu kadar. Bir de bunlar var. Bu neymiş? Ya bunlar kötüymüş. Bu ya. Oy. Monimon bir şey yok. Bu. Ben şunları düzelteyim de. Anam yanlışlıkla fazla koydum. Dövüşüyor. Biraz daha uzağa gidelim. Göremedik çünkü. Dövüşün orada birbirini. Bak bu güzelmiş ha. Bu da garip bir şeymiş. Bu ne? İşte bu ne fil. Ana. Aa daha var.
Tamam. Son bunlar kaldı. Bu ne? Yaralanmış aga be. Aga be. Tek yedi lan. Ya şu köpekleri hiç sevmiyorum ya. Full bunlardan çıkıyor. Of. Ya. Yok. Daha yok, bu kadarmış. Ben şunlar bunlarla dövüşebilir miyim lan? Sadece bu var. Elimde totem var, bir de mızrağım var. Başka hiçbir şey yok. Totem, mızrak. Bunlardan saldırır mı ki gerçekten? Selam gençlik, ne yapıyorsun? Oo tabii. Bu Gölge yardım etsen bana. Bu Gölge bunlar. Gel gel yardım et. Geliyor mu? Öldür lan. Şey kadar mavi birini görmedim ya. Kisimisi. Lan mis misi. Adamlar bir kez vuruyor, ölüyor. Ben bunları nasıl yenerim biliyor musun? Yine öldürün, tamam. Bakayım. Bekle, gel gel. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Şu 5 tane totem aldım. Şu bir, şu iki, şu dört. Bunları aldım. Bir de bu da 64. Olan geliyor ya direkt. Ben şunu yiyeyim. Yedik, tamam. Bunlar. Oh! Shield. Man. Shield. Gel. Yedim. Ya bu ne? Çok zor ya.
Biraz seni öldüreceğim. Bu bana vuramıyor. Ama ittiriyorum, vuramıyorum. Bu ne ya? Bakayım hatta. Lan kişi ne yapıyorsun? Kişi şaka yaptım. Kişi bak. Ama Poppy bak Poppy. Bir şey de yavruna. Kötü oluyor bak. Kisimisi abi. Ben bak kisimisi demem vallahi dalarım ha. Ben kisimisi misi misi demem vallahi dalarım ha. Gel lan. Aa! Gidin lan bücürler. Gel bakalım. Gel gel. Biri. Gel gel. Oo Submarina. Gel kisimisi sende sıra. Kisimisi isi pisi. Ne güzel espri ama. Kisimisi al şunları, senle vesimiz var bizim. Ya git lan. Git. İşte enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Rasulü. Şunu yemem lazım. Acil bir tane apple yemeliyim. Ya. Aslanlar bak, dog hatta dog köpekler sizi. Ağzları bile köpek ya. Ben kisimisiyle vs atmak istiyorum. Ben kisimisi. Alayım makronu misi misi. Gel. Kisimisi gel. Gel. Gel bakayım. Mızrağım nerede? Sorarsa. Mızrağım sen nerede mızrağım? Mızrak mızrak. Anlıyor musun? Mızrağım nerede? Ben elimle de yani ne vermişim? Yanda olsa. Nerede? Oğlum benim mızrak yok. Kişi kesin aldı onu. Neydi? Bunlar mı? Alır.
Ben neden yenildiğimi malına şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım ve şimdi anladım. Büyülü al biraz. Biraz. Geçti herhalde. Şüpheli biraz. Bekle. Al bakalım. Gel bakalım sen de. Sensiz olmaz, sen de gel. Gel sen de gel kardeşim. Yerimiz var. Dolu değil. Her şeyi unuttuk. Bunu unutmadık. Gel sen de gel. Oo, sensiz olmaz yani. Sen de gel. Ama bu varken şunsuz da ayıp etmiş oluruz. Sen de gel. Bu eşeklerle. Oo, seni hiç unutmadım. Gel bakayım. Buzlarla artık fırlatırız. Hatta kartopu al biraz. Tamam. Ben hazır. Gel bakalım. 3 totem. Al bakayım bunu. Başlangıç böyle. Lan. Al bakayım şunu. Gel bakayım. Şunu giy. Hadi ben kadar. Bak. Bunu giy. Anam. Gel gel gel. Ne oldu ne? Gel. Ne oldu? Kalkanı kırdı hayvan. Bir vuruşta kalkanı kırdı. Lan cidden kırdı. Bir vuruşta her bokumu kırıyor. Yapsın. Sen hayırdır oğlum? Şaka şaka şaka. Git. Git buradan git. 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 Bekle onu kırmışlar. Şunu tak o zaman. Kaç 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 kaldı. Ölümsüzlük totemi taktım. Lan git. Gel bakayım sen de. Oh shield. Ben. Oh shield. Kaç? 19 saniyesi var.
Gördünüz mü? Yanımdaydı. Körlük hadi git. Çok az kaldı körlüğü. Aa, oradaymış bakma. Oradayken ben de şimdi şöyle. Yuh hayvan öküz. Ne var ne yok kırmış. Ya bunların hepsi hayvan ya. Sadece bu hayvan değil ki. Yakında Elytra'yı da kıracak. Bana bir kere vursa Elytra da gider. O yüzden Elytra'yı çıkart. Yani önlem alıyorum, Elytra'yı çıkartıyor. Orada markası. Gel kişi bak buradayım, gel gel. Gel gel bak buradayım, bak bak bak. Bak kişi buradayım gel. Neyse gözükmedi abi neyse. Gel lan mal kişi. Neyse. Gel gel. Aa, beni hatırlamıyor. O zaman iki kırıcı vurabilirim. Çok iyi vurdu. Kendisi de gitti. Aa, şeyin tam yanındayım var ya. Çekil. Oh. Ya şeyimi kırdı zannettim lan. 15 saniyesi daha var. 15 saniye havalardayım ben. Geziyorum havalarda 15 saniye. Gez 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 biraz daha gez. Oh be. Gel in. Ben şöyle oynamak istiyorum ya. Daha garip olsun. Heh, Ama Elitram'ın giderse Elitram onda gelirim. Görürüm. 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 Ben ama kritik vurmak zor olacak. Ya ben de vuramıyorum ki kritik. Ya bu ayar hiç oynamıyor ya. Vurdum diye seviniyorum ya. Evet, kaçmışım, kaçmışım. Göklerde kartal gibiydim. Uçardım hep burada. Ölmedim var ya. Aklıma fikir geldi. Ben bütün şeylerimle, hava fişeklerimle yukarıya çıkarsam ne olur? Göklerde kartal gibiydim. Bir zamanlar kuş gibiydim. Şimdi bitti zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Gel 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 gel. Şöyle babuş, böyle babuş. Şöyle böyle şöyle böyle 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 şöyle. Acaba ne kadar yüksekteyim şu anda. Atıyorum da atıyorum. 1 at 2 at 3 at 4 at. Kanatlarımla. At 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 at. Tat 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 tat. Bak şeyimi aşağı inmekte kullanacağım. Oh shit. Bu sıkıntı olacak. İki dakika bir yere gidip lan her şey senin yüzünden, gel lan buraya. Ben niye bunu yaptım? Neyse arkadaşlar, burada videomuz için bye bye.